Bruce Willis, Emmy ve Altın Küre ödüllü Amerikalı emekli sinema oyuncusu ve müzisyendir. Filmleri dünyada 3 milyar dolar gişe yapmıştır. Amerikalı bir baba ve Alman bir annenin çocuğu olarak Almanya'da dünyaya gelen Willis, çocukluk yıllarını New Jersey'de geçirmiş, daha sonra New York'a yerleşmiştir. Babası Almanya'da görev yaparken Bruce Almanya'da doğmuştur. 4 çocuğun en büyüğüdür. Bruce Willis, Mavi Ay isimli televizyon dizisindeki David Edison rolüyle üne kavuşmuştur. 30 Mart 2022'de Willis'in kızı Rumer, kendisine afazi teşhisi konulduktan sonra oyunculuğu bıraktığını açıkladı. Emekli olduğu sırada Willis, 2022 ve 2023'te gösterime girmeyi bekleyen 8 filmi tamamlamıştı. Deepfake, mevcut bir görüntü veya videoda yer alan bir kişinin yapay sinir ağları kullanarak bir başka kişinin görüntüsüyle değiştirildiği bir medya türüdür. Sıklıkla otomatik kodlayıcılar ve üretken çekişmeli ağlar olarak bilinen makine öğrenme tekniklerini kullanarak mevcut medyanın kaynak medya üzerinde birleştirilmesi ve üst üste konması ile üretilir. Deepfake, deep learning, derin öğrenme ve fake, sahte kelimelerinden türetilmiş bir birleşik kelimedir. Yakalandığı afazi hastalığı nedeniyle oyunculuğu bırakan Bruce Willis, deepfake teknolojisi kullanılarak dijital ikizinin kendisi yerine oyunculuğa devam etmesi için bir anlaşma yaptı. Bu tarihi kararı alırken anlaşma yaptığı şirketin adı ise Deepcake. Willis, benzer bir projeyi 2021'de Megafon reklam filminde kullanmıştı. Rus firması için çekilen reklam filminde oyuncu hiç Rusya'ya gitmeden dijital ikizini yönlendirmişti. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.